Günaydın Bay Kistinov.
Aman yavaş, gözünü seveyim yavaş sesle.
Affedersiniz efendim.
Bendeki migrenin etkisi fena azdı gene. Sinirlerim birer fişek kesildi. En küçük sürtüşme onları patlatabilir.
Kim bilir ne kadar canınız acıyordur efendim.
Sorma sorma. Bu sabah saçımı tarayıncaya kadar canım çıktı.
Bay Kistinov.
Ne var?
Dışarıda bir kadın var. İlle de sizi göreceğim diye tutturdu. Anlattıklarından pek bir şey anlamadık doğrusu. Ama ille de banka müdürünü göreceğim diye tutturdu. Ama siz kendinizi iyi hissetmiyorsanız belki...
Yo yo, bankanın işleri benim küçük rahatsızlıklarımdan önce gelir. Onu buraya kabul et ama gürültüsüzce lütfen. Hoş geldiniz bayan. Ayağa kalkamadığım için özür dilerim. Oturunuz lütfen.
Teşekkür ederim.
Size nasıl bir yardımda bulunabilirim?
Bana büyük bir yardımda bulunabilirsiniz. İnşallah boş döndürmezsiniz beni. Başka kimseden hayır yok.
Sakin olun madam, yalvarırım sakin olun.
Affedersiniz.
Aklımızı başımıza toplayarak sakin bir şekilde bu soruna eğilirsek bir çözüm bulmak daha kolay olur. Şimdi söyleyin, derdiniz ne?
Kocam efendi, vergi tahsildarı şu ki kendisi 5 aydan beri hasta. 5 aydır çekmediğim kalmadı.
Hasta halinden anlarım madam. Üzüntünüzü paylaşıyorum. Hastalığı nedir acaba?
Sinir bozukluğu. Her şey sinirlerini alt üst ediyor. Parmağınızın ucuyla dokunacak olsanız avaz avaz bağırıyor. Nasıl, niçin sinir bozuldu kimse bilmiyor.
Ben sezer gibi oluyorum. Lütfen devam edin. Yalnız tarihleriniz bu kadar canlı olmasın.
Zavallı adamcağız yatakta yatarken
Bir daha bağırmayacaksınız değil mi?
acı acı feryat etmek hakkımdır ama neyse. Bir aydır yatakta yatıp iyileşmeye çalışırken adam işinden attılar. Durup dururken hiç sebepsiz.
Vah vah, pek üzüldüm. Ama bunun bizim bankayla bir ilgisini göremiyorum madam.
Hastalığında neler çektim bilemezsiniz. Sabahtan akşama kadar başında bekledim. Bir dediğini iki etmedim. Bir yandan da bir sürü iş beni bekler. Evi silip süpürmek, çocuklarıma bakmak, kedimize keçimize, hasta olan kız kardeşimin kuşunu beslemek.
Kuş mu hasta?
Kız kardeşim başı dönüyor. Bir aydır fena halde başı dönüyor. Baş dönmesi her gün biraz daha artıyor.
Bak hele bununla beraber.
Onun çocuklarına, onun kedisine, onun kedisine bakmak da bana düştü. Sonra kız kardeşim kuşu benim çocuklarımdan birini ısırdı. Bizim kedi onun kuşunu ısırdı. Kulu kuru, kulu kuru olan en büyük kızı kız kardeşim kedisini buldu. Şimdi kız kardeşim buna karşı bizim keçiyi istiyor. Keçiyi vermezsek ya bizim kediyi boğacak ya büyük kızımı diğer kolunu da kıracak. Huu!
Gerçekten derdiniz başınızdan aşkın. Üzülmemek elde değil ama gene de bizimle ilgisi ne?
Sonra kocamın maaşını almaya gidince 24 rublesini kestiler. Neden diye sordum. Yardımlaşma sandığından borç almış dediler. Ama mümkün değil. Kapısını kırarım. Tabii bu hasta halinde değil. Zaten benim de mecalim kalmadı. Nerede eski kuvvetim? Taşı sıksam suyunu çıkarırdım. Şimdi üstüne afiyet bir öksürük arız oldu. Öksüre öksüre ciğerimi kusacağım neredeyse. <coughs>
Kocanızın iyileşmesi niçin aylar sürdü şimdi gayet iyi anlıyorum. Ama benden istediğiniz nedir?
Kocamın hakkını 24 ruble helal parasını. Zayıf ve aciz bir kadın olduğum için bana vermiyorlar. Hatta yüzüme gülenler bile çıktı. Evet, güldüler. Hatta kahkahalar attılar. Olsa ağlanacak haldeyim ben. Benim gibi zavallı çaresiz bir kadın. <laughs> Gülünecek ne var bunda?
Hiç hiç ben gülünecek hiçbir şey göremiyorum. Ama
Katı yürekli olmak istemem ama korkarım yanlış yere geldiniz. Davanızda ne kadar haklı olursanız olun bizimle bir ilgisi yok. Kocanızın çalıştığı acenteye gitmeniz gerek.
Ne diyorsunuz? Şimdiye kadar 5 acentinin kapısını çaldım. Hiçbiri derdime kulak vermedi. Aklımı kaçırmak üzereyim ben. Saçlarım dökülmeye başladı. Bakın avuç avuç dökülüyor. Bir başka acenteye daha git demeyin bana.
saçlarınız yerlerinde dursun madam. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Burası banka. Banka! Biz bankacılık işleriyle uğraşırız. Bize yatırılan paraları kasalarımızda saklarız. Ne dediğimi anlıyor musunuz?
Ne diyorsunuz?
Size yardım edemem diyorum.
Bana yardım edemeyeceğinizi mi söylüyorsunuz?
Söylemeye çalışıyorum ama meramımı anlatabildiğimden pek emin değilim.
Kocamın hasta olduğuna inanmıyorsunuz, öyle mi? Alın işte doktor raporu, işte ispat. Kocamın hala zafiyet geçirdiğinden şüphe mi ediyorsunuz?
Şüphe etmek şöyle dursun, doğruluğuna yemin edebilirim.
Baksanıza rapora, baksanıza.
Bakmaya ne hacet efendim? Kocanızın neler çektiğini çok iyi anlıyorum.
Yüzüme bile bakmazsınız. Doktor raporu neye yarar? Bakacaksınız.
Görüyorum, görüyorum. Kocanız hasta. Evet, doktor raporunda öyle yazılı. Yerden göğe kadar haklısınız. Gene de derim ki yanlış yere başvurdunuz. Beni de heyecanlandırdınız boşu boşuna.
Bana yalan söylediniz.
Sizin sözünüzü elime verirdim ama bana yalan söylediniz.
Ben mi yalan söyledim? Ne zaman?
Rapor okuduğunuzu söylediğiniz zaman ne zaman olacak? Eğer raporu iyice okusaydınız kocamın sağlık durumunu nasıl haksız işinden attıklarını anlardınız. Böyle zayıf, çaresiz bir kadın olduğum için beni başınıza salmayın. İnsaf edin şu raporu bir kerecik okuyun. Sizden bütün ricam bu. Bir kerecik okuyun, bir kerecik okuyun da gideyim.
İyi ama raporu okudum. İki kere okumanın ne anlamı var?
Üstünkörü okudunuz.
Dikkatle, en ince ayrıntısına kadar okudum.
Öyleyse çok hızlı okudunuz. Daha yavaş okuyun.
Daha yavaş okumam gerekmez. Hızlı okuyucuyumdur.
Sindire sindire, sindire sindire okumadınız ki. Öyleyse sindire sindire okuyun da iyice kafanıza yerleşsin.
Sindire sindire okudum. Kafama dank etti. Şurada yazılanları ezbere biliyorum. İmtihana girsem pek ile geçerim. Ama bilmenin bir faydası yok. Çünkü bu iş bankamızın işi değil.
Sinir bozukluğu diye yazan yerde okudunuz mu? Öyleyse orasını bir daha okuyun da yanlışım var mı?
Orası mı? Evet görüyorum. Kocanız hasta. Vah vah. Müthiş bir şey. Ama benim elimden bir halt gelmez. Şimdi gidin. Allah rızası için.
Ah, elinizi ayağınızı öpeyim beyefendiciğim.
Sakın ayağımı öpmeyin. Ay! Kelleşen kafanıza sokun şunu. Böyle bir istekle bize gelmeniz saçınızı kestirmek için kasaba gitmeniz kadar gariptir.
Kasap insanın saçını kesmez ki. Neden saçını kestirmek isteyen kasaba gitsin? Benimle alay mı ediyorsunuz? Evet, gülüyorsunuz halime.
Gülmek mi? Soluk alacak halim kalmadı. Poçatkin!
Oruç tuttuğumu söyledim mi size? Bir gündür ağzıma bir lokma bir şey sokmuyorum. Yemek istiyorum ama midem kabul etmiyor.
Poçatkin!
Bir deri bir kemik kaldım. Düşüp düşüp bayılıyorum. Baksanıza. Nasıl bayıldım? Şimdi gözlerinizde gördünüz mü?
Poçatkin!
Buyurun Bay. Bir şeyiniz mi var?
Şu kadını çıkarın buradan. Onu kim odama soktu?
Efendim siz önce içeri girsin dediniz.
Bir insandan söz ediyorsun sanmıştım. Böyle elinde doktor raporu olan bir tımarhane kaçığından değil.
Raporu okumadı bile. Eline verdim de yüzüme fırlattı. Siz iyi birine benziyorsunuz. İnsaf edin şu raporu bir kerecik okuyun.
İyi de ben okumuştum. Hem de iki kere.
Ben de iki kere okudum.
Hatta dışarıda okuttunuz. Herkes okudu. Kapıcı bile.
Doğru dürüst okumadınız ki. Üstünkörü okudunuz.
Tartışma Poçatkin. Oku. Gözünü seveyim. Oku da onu dışarı çıkarabilelim.
Evet, kocanızın hasta olduğu doğrudur. Ama lütfen şimdi çıkar mısınız yoksa sizi çıkarması için birini mi çağırayım?
Hay Allah razı olsun. Şunu çıkar buradan. Kapıcıyla iki bekçiyi çağır. Ama dikkat et. Öküz gibi kuvvetli.
Bana hele parmağınızın ucuyla dokunacak olsanız öyle böyle Öyle çığırırım ki bütün şehir başınıza toplanır. Böyle zayıf, zavallı bir çaresiz kadının dövüldüğü bir banka bir daha kimse adımlarını atamaz. Ay gene bayılıyorum galiba.
Sen mi zavallısın? Saldırıya geçmiş bir su aygırı kadar zavallı. Sen mi zayıfsın? Ormanlar kralı kadar zayıf. Sen bir felaketsin.
Bana yardım etmeyecek misiniz yani?
Vur şuna Poçatka. Bir temiz döv. Benden sana izin. Boynu boyunca yere ser de öyle bir kötek at ki aklı başına gelsin.
İşitiyor musunuz? İşitiyor musunuz bana bu muameleyi veba ediyor? Benim gibi hem yönsüz hem yetim bir anneyi dövdürecek size. Nasıl öksürdüğümü işittiniz mi? İşitin de yüreğiniz parçalansın. <coughs>
Döv onu budala. Fırsat varken tekme at. Başka türlü defedemeyeceğiz buradan. Sıkı bir yumruk indir de kendinden geçsin.
Lanet olsun! Bankanıza lanet okuyorum. Size de, müşterinize de uğursuzluk üstüne uğursuzluk gelsin. Kasalarınızdaki paralar şalgam olsun, turp olsun. Rubleleriniz sarımsağa, köpeklikleriniz soğana çevrilsin.
Dur dur, yalvarırım sus, sus artık. Poçatka şuna para ver. Şuna ne isterse ver. Yeter ki başımdan gitsin.
24 ruble ve 36 kopek. Ne bir metalik fazla ne bir metalik eksik. Hakkımı isterim.